Güzel bir binom sorusu. Denklemleri kurarken ifadelerin biraz karışık olması, sınav esnasında bunları toparlayabilmek soruyu zor bir soru yapıyor. Şunu biliyoruz. Mesela 10'un üçlüsü 10'un yedilisine eşit. Formülü uyguladığınızda bunlar eşit çıkıyor. Burada da iki terimin katsayıları eşitse, ki buralardan bir katsayı gelmiyor çünkü buralarda 1 var. Baştaki katsayıya bunların açılımında bir etkisi olmayacak. Yani binom açılımındaki kombinasyonlu ifadeden gelecek katsayılar. O zaman şunlardan birinin katsayısı n'in r'lisi ise diğerinin katsayısı, bakın 10'dan 3'ü çıkartıyoruz, 7 kalıyor. N'den r'yi çıkartırsak n eksi r kalır. N'in n eksi r'lisidir. Yani bunlar birbirine eşit. N'in r'lisine göre terimimizi yazalım. Birinci üzeri n eksi r, yani x kare üzeri n eksi r, ikinci terim üzeri r. Şurası 2n eksi 2r, bir r de burada var. O zaman 2n eksi r oldu. Yani katsayı kalsın. Şu an üssüyle uğraşacağız. Bu 19 eksi n eşitmiş. İlk denklemimiz buradan geldi. 2n eksi r eşittir 19 eksi n. Bunu da toparlarsak bunu karşıya aldık. 3n eksi r eşittir 19. Şimdi diğer taraftan bunu elde edelim. Bunun devamını yazarsak, bunu tekrar yazmıyorum. X kare üzeri n'den n eksi r'yi çıkartırsam zaten r kalır. X kare üzeri r, yani x üzeri 2r çarpı x üzeri n eksi r. Başında da bu var. Dediğim gibi şu an kuvvet önemli olduğu için sadece bunu yazıyorum. Üstleri topladığımızda ne olacak? 2r'den r'yi çıkardım. R artı n olacak. Buna neye eşitmiş? 16 eksi n eşitmiş. Yani r artı n 16 eksi n'ye eşit. Bunu da toparlarsak burası 2n olacak. Artı r eşittir 16. Sakin sakin buraya kadar geldikten sonra zaten bunlar gidiyor. Bana da zaten n ile r lazım. Bakın benim aradığım n'in r'lisi veya n'in n eksi r'lisi, ikisi de eşit. Yani şu katsayıyı arıyor. N ve r'yi buldum mu işim tamam. Burası 5n, sağ taraf 35. Demek ki n 7. N 7 ise arkadaşlar burası 14 yapıyor. 2n. Buraya da 2 kalıyor. Demek ki r de 2'ymiş. N'in r'lisi lazım olduğu için 7'nin ikilisi lazım. K dediğimiz şey bu. 7 dahil 2 tane geri gidiyorum. 1, 2 bölü 2 faktöriyel yani 2. Bunlar sadeleşirse cevap 7 kere 3 21.